Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet, bugün sizlerle birlikte dünyanın, yani Türkiye'nin en iyi araba oyunu. Bakıyoruz. Şöyle. Çok soğuk sıcak oynamam lazım. Arkadaşlar biraz sıkıntı oldu bu videonun öncesinde. O, yani oyunda böyle bir garip ses geldi, biliyorum, farkındayım. Hepinize gelmişti, bende de geldi. Ben şaşırdım yani. İlk böyleydim. Ne oluyor dedim. Sonra ama okulda Volkan'la öğrendim. Oyunun müziği öyleymiş. Ben ne bileyim. Yapmasın oyun yani. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Oyun yapmasın. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk sizi şuraya gezdireyim. Biz sinyalimizi yakalım tabii ki. Orada arkadaşlar direksiyonun, şeyin, frenin, gazın, debriyajın, vitesin animasyonu var. Bakın. Vitese bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gördünüz mü? Girdik ama. Neyse arkadaşlar. Oyunun en hızlı arabası bu değil orada. Ama bedava araçlardaki en hızlı araba bu. Bir tane G dört Robux'a bir tane G P S araba var. O çok hızlı ama o tabii ki Robux olduğu için herkes alamıyor. Ben bile alamıyorum. Robux'um yok o kadar. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Şöyle, bu mesela en fazla üç yüz on ile gidiyor arkadaşlar. Ama o spor araba dört yüz yirmi ile falan gidiyormuş. Arkadaşımdan öğrendim. O zengin yani. Şu anda yüz yirmi Robux falan varmış. O da almış bugün. Dur arkadaşlar, ne olmuş? Ne olmuş? Bir saniye. Kalmış ya. Şöyle. Şöyle kalkalım yeniden. Arkadaşlar ben bu, bu arabaya gerçek hayatta bindim. Eğer siz de bindiyseniz gerçek hayatta ya birinizin, babanızın, annenizin falan arabasıysa yorumlara yazmayı unutmayın.
Şu araba ne yapıyor hala bakayım. Gidemiyorum lan. Ne yapayım kardeş sen? Arkadaşlar korna, yani oyunun benim bilgisayarın sesi yok arkadaşlar. Onu babama soracağım. Şaka, ben tahmin ederim arkadaşlar, üstüme yoktur. Oo. Öldük. Arkadaşlar Arkadaşlar e, arabanın içi çok gerçekçi. <laughs> Farkındayım. Ama mantık hatası var. Oha. Oo. Arkadaşlar bak Volkan, sen bunu bilmiyordun bak. İddiaya bile girerim, sen bunu bilmiyordun. Kontroller de kullanıyor bu, doğru. Vay be. Arkadaşlar Volkan bu videoyu izliyorsa bilmiyordu. Okulda bana biliyorum derse inanmam. Şöyle koyarım arabayı. Çünkü araba değiştireceğiz ben. Arkadaşlar bugün biz okulda yelkene gittik. Her çarşamba gidiyoruz ama hava güzel olsa. Fiat. Aa yeni. Normalde önde bazı fiyat, bazı fiyatların logosu var. Burada fiyat yazıyor. Arkadaşlar ben bunu yapacağım. Ya içine gir la. Ha. Arkadaşlar bu oyunda arabalar önünüze spamlanmıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Bak bunun sinyali varmış, güzel. Oo, o, o. <laughs> Jipe bak kaldı. Neyse arkadaşlar, çıkar bu jip. Jip çünkü offroad. Bizim arabadan küçük ama ya. Arkadaşlar kaçıncı çarpmam bilmiyorum.
Yani on beşinci olmuştur. Sıyırdım var ya. Sıyırmışım. Arkadaşlar bunu yapabilir miyiz sizce? Bakalım. Arkadaşlar bu video on beş like gelirse veya arkadaşlar bu video beş like gelirse bu, bu oyunda R P yapacağım. Umarım gelir. on beş ama on like atarsanız da sevinirim. İçine girelim. Abi şuraya uğrayalım be. Neresi var? Arkadaşlar burada biz size çay kahve içelim, sohbet edelim. Şöyle. Offroadçu olarak çekil abi. Bu bizim yerimiz. V I P yerimiz. Çekil abi. Çarpmadık değil mi? Biraz çarpalım canım. Oo, sıyırdık. Burayı da sıyırdık. Güzel. Şunu da sıyırdık. Neyse arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Şu oyunda en iyi araç ama problem var. Oyunun yapıcısı. Bak beni izliyorsa şunu tamir et. Aha. Aha. Arkadaşlar tahmin et, tamir etmiş. Adamın gibisin. O zaman mı bende sıkıntı vardı? Anlamadım. Ne, ne yapınca olmuyor. Neyse arkadaşlar şimdi yolcu almaya gidelim. Neyse bu arabayla biraz şöyle tur atarık yani. Şöyle gidek ya. Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi?
Arkadaşlar yolcu bulabiliriz her an. Zaten bir deli vardı yolda böyle. Adam uçmuştu yani. Ford. Ford yok. Çay kahve içmeye gidebiliriz ama ya. Arkadaşlar çay kahve içmeye karar verdim. Siz de biraz çay kahve içip sohbet edek yani. Aa. Arkadaşlar orada görüşürüz. Arkadaşlar beş dakika oldu daha varamadım. Çıkmadı. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıktı. Vay be. Çıktı arkadaşlar. Canavar dediğiniz bu olur işte. Volkan görüyor musun, artık kapısı açılıyor. Noob bir araba değil yani. Tabi izliyorsa bu videoyu, izlemiyor ki. İzlemez ki. Ben de onun videolarını izleyeceğim. Şaka izleyeceğim. Oo, şöyle şöyle park edelim. Şöyle kapımızı açalım. Kapımızı da açalım. Diğer o kapıyı da açalım. Şu motorumuzu da açalım. Güzel. Şu açılmıyor. Açılmıyor. Neyse. Tamam şu. Ne oldu şimdi? Dur. Kapa şunu. Şunu da kapa. Şunu, şunu da kapa. Arkadaşlar veya beş like atmaya gerek yok. Bu videodan sonra hemen R P'ye çekeceğim. Ama belki o da. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar izleyenler abone değilse abone olsun. Neyse arkadaşlar bay bay.